Evet arkadaşlar, bugün size smart araba çizmeyi öğreteceğim. Zaten burada gördüğünüz gibi bunu çizmiştim diğer videoda. Şimdi bugün smart araba çizeceğiz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şu an çiziyoruz. İlk önce şöyle bir çizgi atın. Bir dakika silelim. Bunu birazcık küçültün. Buradaki gibi yapın. Zaten buraya da bakarak yapabilirsiniz. Böyle. Bu arada abone olmayı unutmayın. dört yüz abone olacağız. Evet. Şimdi böyle bildirimleri açın. Bu videoda, bu videolardan direkt haberdar olabilirsiniz. Bu arada yakın şey e, yakında video canlı yayında pa- paylaşacağım. Sadece abone olup like at, beklemede kalın, o zaman iyi. O zaman size iyi seyirler. Evet. Evet. Böyle yaptık. Şimdi kapısını çiziyoruz. Şimdi böyle yapıyoruz. Böyle. Evet. Şimdi arabamız tamamlandı. Şimdi bu siyahla üstünden geçeceğiz. Bu kalemi nereden aldım? So- sora, soranlar vardı aranızda. Bunu nereden aldığımı söylemeyeceğim tabii ki de. Çünkü bu çok pahalı bir kalem. Bu kalemin fiyatı en az burada yazdığı gibi şurada iki yüz. Evet, isteyenler böyle üstünden siyahla geçebilir. Ben siyahla geçiyorum. İsteyen geçmeyebilir. Benim için hiç fark etmez. Bir dakika, ses çıkartmayacağım çünkü arabayı çiziyorum. Yani kızmayın.
Arkadaşlar bu arada abone olun. Çünkü abone olduğunuz zaman benim kanal benim kanalımda bir tane yer var. Orada abonelere göster diye orada gözükecektir. Ben de yakında canlı yayın yapacağım ve o abonelerden video çekeceğim. O yüzden abone olup beklemede kalın. İyi seyirler. Sadece abone olup beklemede kalın. Evet. Arabamız tamamlandı. İsteyen üstündeki çizgileri silebilir. Benim için fark, fark etmez. Evet. Arabamız tamamlandı. Videoyu beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman o zaman görüşürüz.